Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün aşamalı kasıyoruz ve aşamalı hakkında sizlere birkaç tüyo vermeye çalışacağım. İyi seyirler. Arkadaşlar ilk maçımıza elmas kapmaca geldi. Nefret ediyorum bu moddan ama mecbur oynayacağız. Şimdi arkadaşlar yeni sezonun oyun modları aşırı boktan, aşırı kötü. Gram beğenmedim. Hele şu şey modu var, hız modu var ya. İğrenç bir şey. Yani şimdi size ne söylesem mod hakkında arkadaşlar, buraya zehirli karakterler alabilirsiniz. Zehir veren karakterler. Mesela bakın, Crow'un bir mermisini atıyorum, değiyor. Kalan 5 zehirle beraber ben hızlanabiliyorum. Yani buraya Crow alabilirsiniz. Bir atışta birden fazla mermi atan karakterler alabilirsiniz. Atıyorum Rosa, El Primo. Onun gibi karakterler. Oyun modları çok kötü. Bir de şey modu var. Sürekli çalı büyüyor. O da aşırı kötü. Sıcak bölgede geldi geçen gün. İllallah ettirdi bana oyundan. Yani oyun moduna göre pik atmanız gerekiyor. O çalılı modda aslında atabileceğiniz pek pik yok. Hatta size ne söylesem yalan olur. Çünkü o modu ben de bilmiyorum nasıl olacağını. Bakın burada mesela Crow aldım. Çok rahat bir şekilde oynayabiliyorum. Takım arkadaşlarım da güzel şey yapıyor. Oyalıyorlar. Buraya geçeceğim şimdi. Biri gelirse kaçacağım. Aynen, çok güzel. Hız modu çok boktan ama diğer çalılı moda göre gayet iyi bence. Arkadaşlar metadaki karakterlere ban atmanız gerekiyor. Metada ne var şu an? Mortis çok güçlü mesela. Mortis inanılmaz güçlü hiper şarjıyla beraber. Savaş topunda banlayabileceğiniz bir karakter. Elmas kapmacada banlayabileceğiniz bir karakter. Onun dışında elmas kapmacada ne banlayabilirsiniz? Elmas kapmacada arkadaşlar Tara banlayabilirsiniz. Cin banlayabilirsiniz. Atıyorum işte hiper şarjı olmayan karakterleri banlamayın ama Moe'yi kesinlikle her maç banlayın abi. Her yerde oynanıyor istisnasız. Knockout olsun, savaş topu olsun, elmas kapmaca olsun, yıldız avı olsun, ödül avı pardon. Her yerde oynanıyor karakter. Çok iğrenç, aşırı güçlü. Daha bu kadar güçlüyse Kenji gelince ne yapacak bilmiyorum. Onun dışında arkadaşlar solo ya da duo girin buraya. Eğer aşırı iyi böyle bir takım toplayamazsanız arkadaşlar, mesela üçlü girdiniz atıyorum, o kadar iyi oyuncular yok takımınızda. Siz iyisiniz, diğer arkadaşlarınız kötü ya da diğer arkadaşlarınız iyi, siz kötüsünüz. O yüzden üçlü girmeyin. Ne girebilirsiniz? Duo girebilirsiniz. Yanınıza bir tane random atar, artık o da sizin şansınıza kalmış. Solo girdiğinizde ya da duo girdiğinizde karşı tarafa aynı takım seçim yapmış. Mesela trio girdiniz ya, üçlü. Rakibi üçlü atar. Solo girdiniz ya, Ya takımınıza duo atar, karşıya da duo atar ya da atıyorum herkes random olur. Şimdi size oyun moduna göre pick atmayı anlatmaya çalıştım. Yani atıyorum Rico, Colt bir mermide 5-6 tane mermi atıyorlar. Crow bir mermi vuruyor, bir tane vuruyor yani. 5 saniye boyunca aralıklı hız alıyor. Burada mallık yaptım bu arada. Yapmamam gereken bir şey yaptım ama neyse. <clears throat> Onu anlattım. Takımları anlattım. Arkadaşlar banları anlattım. Bir de hani aşamalıya girerken şey oluyor ya. Yazı tura atıyor. Orada şey oluyor. Kırmızı takım ilk seçiyor ya da mavi takım ilk seçiyor diye. Ona göre de ban atabilirsiniz. Atıyorum ne banlanıyor şu an? Elmas kapmacada Moe banlanıyor, Jin banlanıyor, <clears throat> Sandy banlanıyor. Eğer ilk pick hakkı sizdeyse ne alıyorsunuz abi? Ne banlıyorsunuz pardon. Sandy'yi banlamıyorsunuz ya da atıyorum diğer karakterleri banlamıyorsunuz. Siz oynuyorsunuz. Şimdi bir konuya daha değineyim. Bu konulara önceki maçta, önceki videomuzda değinmiştim ama arkadaşlar anlatmam gereken şeyler bu sezona dair olduğu için farklı meta, farklı oyun modları. Yeni bir video çekmek istedim. Diğer videoyu sezon sonunda attığım için pek yardımcı olmadı sizlere. Şimdi arkadaşlar <clears throat> tabii ki de karakter seviyeleriniz çok önemli. Ne yükseltmeniz gerekiyor? Mesela hiper şarjı olan her karakteri yükseltebilirsiniz. Surge'ü yükseltebilirsiniz, Poco'yu yükseltebilirsiniz, Rico, Piper, Bo, Jin, Tara, Mortis bunları yükseltebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Sizlere hatta takımınıza gayet iyi katkı sağlar hiper şarjlı karakterler. Bunu unutmayın hiçbir zaman. Zaten elmas kapmacada takımınıza kesinlikle bir support oyuncusu lazım. Mesela bakın karşı takıma adam şey almış. Poco almış. Ben Byron alacaktım bu maç normalde ama Byron'ı banladıkları için alamadım. Her neyse. Yani söz edeceğim şeyler bunlardı. Eğer bunları yaparsanız, bu koşulları sağlarsanız illaki atıyorum efsanevi ya da Master'a çıkarsınız. Master biraz zor. Üçlü takımlarla Master aşırı zorlaşıyor bu arada. Random girmenizi tavsiye ediyorum. Bir de gece saatlerinde girin oyuna. Gece saatleri daha kolay rakipler atıyor. Bu videoyu çektiğim gün bir yayın yapmıştık. Abi Gizemli 2'deyiz. Üçlü giriyoruz. 3 saat boyunca oynadık. 2 saat 50 dakika boyunca. Gizemli 3 olamadık. Başladığımız yerde kaldık abi. O kadar zor rakipler geliyor. Oyun modları o kadar kötü ki.
Alışamadık, bir türlü oynayamıyoruz. Her neyse, dediğim gibi arkadaşlar random girmeniz lazım buralara. Random girerseniz her türlü bir avantajınız oluyor. Ama şöyle de bir sorun var. Takımınıza aşırı kötü oyuncular atabilir. Mesela bir adam gelir, karşı takımda Surge vardır. Shelly vardır, gider Edgar alır onlara. Böyle ahmaklar da denk gelebiliyor. Bu maçı da kazandık. Bu maçı kazandık. Diğer maçımıza geçelim. Arkadaşlar bahsettiğim randomlar bunlardı. Gördüğünüz gibi bu maçı kaybettik. Bakın şimdi. <clears throat> 2-10, 4-9 gördüğünüz üzere böyle aptallar atıyor bazen, oynayamıyorsunuz. Her neyse, diğer maça. Arkadaşlar Yılan Çayırı geldi. Oyunda sevdiğim, en çok sevdiğim map burası. Bu map'i aşırı seviyorum abi. Bu map'te arkadaşlar ne yapmanız gerekiyor biliyor musunuz? İlk pick hakkı sizdeyse görüş veren karakterleri banlamıyorsunuz. Ne banlamıyorsunuz? Bo banlamıyorsunuz. Atıyorum Tara banlamıyorsunuz, Buzz banlamıyorsunuz. Niye? Çünkü bu karakterlerden birisinde illa açık kalacak. İlk pick sizdeyse abi Tara'nızı alın, Buzz'ınızı alın, Bo'nuzu alın. Görüş veren karakterler her zaman bu map'te size avantaj sağlar. Oğlum ölüyordum az daha. Ve bahsetmem gereken bir şey daha var. Takımdaki gerizekalıları görüyorsunuz. Biri El Primo almış. Diğeri Edgar almış. <clears throat> Burada ilk pick hakkı bizdeydi. Ona rağmen gittiler her şeyi banladılar. Ben Bo alırdım mesela buraya. Bo'yu banladılar. Açık olan Buzz kaldı. Buzz'ın da 9 seviye diye almadım. Bunlar da almadı bu aptallar. Boku bokuna gitti. İlk pick hakkı bende miydi bilmiyorum da tam. İlk pick hakkı bizdeydi. Gördüğünüz gibi. Edgar'a bakın mesela. Bahsettiğim şey buydu işte. Karşıda Surge var. Gidiyor Edgar alıyor. Adam 0 IQ beyinsiz birisi. El Primo'ya bakıyoruz. Boyuna ölüyor. 0 IQ birisi. Bunlar duo bu arada. Karşı takıma duo atmış. Bunlar da duo. Bizim takımdakiler. Ben random girdim. Bunlarla beraber değilim. Böyle aptalları atıyor bazen. Biz de zorlanıyoruz tabii ki. Arkadaşlar mesela ben geçen sezon son 2 günde master oldum. Gizemli birden mi, efsanevi birden mi ne? Randomlarla beraber gayet iyi randomlar attı diyebilirim bana. Tabii birkaç maç çıldırdık da <clears throat> çoğu maçı ben taşıdım. Yıldız oyuncu olarak. O videomu da izleyebilirsiniz tabii ki. Of abi mükemmel bir ulti attım ya. Neyim ben be? Ben Rico'yum. Neyse arkadaşlar. Buraya bana bannerınızı söyledim size. Alabileceğiniz karakterleri anlatayım. Takımınıza görüş varsa eğer Rico'yu alabilirsiniz. Bizde görüş olmadığı halde ben Rico aldım. Hata yapmadım bu arada. Gayet iyi bir seçim yaptım. Görüyorsunuz zaten taşıyorum takıma. Şimdi Burada ne alabilirsiniz? Arkadaşlar burada başka Shelly alabilirsiniz. Gayet gider. Tara alabilirsiniz. Gayet gider. Görüşü var tabii ki. Görüşü olarak arkadaşlar Janet alabilirsiniz. Aksesuarı var ya hasar veren. Çok güzel bir ulti attım da aksesuara basamadım oradan her neyse. <clears throat> Mesela atıcı olarak buraya Grom alabilirsiniz. Grom da oynanıyor. Grom'un aksesuarı var ya. Görüş veren. Çok büyük de bir menzili var. Grom oynayabilirsiniz burada. Abi ben ölmeyeyim, ben ölmeyeyim, ben ölmeyeyim. Çık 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 çık. Çık geri gel, geri gel, geri gel. Geri zekalı gitme. <clears throat> Sesim de düzelmedi bir türlü. Hala hastayım. Ne yapıyorsunuz orada? Ha? Aveller. Neyin fight'ı bu? Of. Ne yapacağız abi ya? Bu geri zekalılarla maçı biraz zor kazanırım ama bakacağız bir çaresine. Yapmayın ya. Tüh. Bu tur gitti arkadaşlar. Bakalım diğer tur yapabileceğiz mi bir şeyler. Şu ölmese belki bir şansımız daha olabilir de. Bak El Primo gidecek ölecek. İyi izle. 5 saniyesi var. 1, 2, 3. Aptal herifler ya. Dediğim gibi arkadaşlar, Edgar oynamayın. Aşamalı modda Edgar almayın. Çünkü aşamalı daha karşınıza RZM 64 bile gelebilir. Gerçi kasıyorum bilmiyorum ama aşamalının ilk günlerinde rakip çok hard olabilir, tryhard olabilir. Mesela <clears throat> bugün bize gayet iyi saplayanlar oldu. Aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim. Bize çok saplayan oldu bugün. O yüzden kasamadık. Trio girdiğimiz için rakip bayağı zor geldi ilk günlerden. Yani diyeceğim o aşamalı oynamak için her zaman random oynayabilirsiniz arkadaşlar. Random ilk şeyiniz olsun. İlk tercihiniz. Böyle güzel random takım gelir. Adamlara takım olursunuz. Trio girersiniz. Önüne geleni yersiniz. Yani daha fazla anlatabileceğim bir şey yok. Bu map'te de ne seçmeniz gerektiğini anlattım size. Mesela bu map'te şey yok. Klasik maç. En iyisi. Hiçbir şey yoktu modlarda. Mükemmel bir şey. Dış etken yoktu yani. Gayet oynanabilir. Mükemmel. Oyunun şeyi, saflığı böyle, oyunun doğallığı. <laughs> Ne yükseldim şeye ya, oyunun moduna. O kadar salak saçma modları gördüğüm için artık insan bir süreden sonra bıkıyor. Mesela ben Emir'e çok güveniyordum. Bugün beni boostlar dedim. <coughs> Emir de bir şey yapamadı bugün. Hiç kasamadık. Yarın yine yayın yaparız. Erkenden. Belki randomlarla girerim. Belki kulüpten birkaç kişi çekeriz. Emir'le gireriz. Kasmaya çalışırız.
Diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Zaten şimdi maç bitecek. Aldık bu oyunu. Temiz bir şekilde. Takımda taşıdığıma inanıyorum yani. Hatta inanmıyorum lan. Takımı taşıdım bu maç. Birikome'in maçları nasıl taşır adlı videomuz. <laughs> Hoş geldiniz. Kanka çık geriye. Maç süresi bitsin. Hiç zorlamayalım. Kazanalım çıkalım şunu. Sizi sevmedim. İkiniz de sevmedim. Bir El Primo aldı. Diğeri gitti şey aldı. Surge ikisini de counterlıyor. Neyse arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar.